Merkez Bankası'nın bu kararını A bir Kapital Genel Müdür Yardımcısı Baki Atılal yorumladı.
Yani paragraf paragraf gidersem enflasyon ana eğiliminde belirgin zayıflama ibaresi artık yok. İkinci çeyrek ortalaması üzerine gidiyorsun. Çünkü orada da söylemiştik yüzde otuz sekizlik elektrik zammı en basitinden, sonra doğalgaz zammı, köprü otoyol zamları bu ana eğilimi bozacak şekilde devam ediyor. Dolayısıyla o tarafı çekmiş. İlginç gelen nokta yine birinci paragrafta enflasyonist baskıları canlı tutan etmenlerin içerisinden gıdayı çıkarmış. Yanılmıyorsam Şubat ayıydı, gıdayı koymuşlardı. Şimdi gıdayı çıkarmış. Gıda fiyatları kısmı yok. Onun haricindeki enflasyon beklentileri, jeopolitik gelişmeler riskleri canlı tutmaktadır.
Doğru.
Demek ki gıdada bir ciddi bir fiyat gerilemesi bekliyorlar ki e, tehdit olarak görmüyor. Aslında bizde işlenmiş ve işlenmemiş gıda fiyatlarında yukarı yönde trend vardı. Demek ki o trendin bir şekilde aşağı yönlü değişeceğini ön plana almışlar. O bana ilginç geldi o taraf kısmında. İkinci paragrafta ilk satır yok. Yani krediler tarafı üzerine bir bakış açısı yok. Çünkü genel anlam itibariyle reel sektör kredi üzerine odaklanıyor. O tarafta şey vardı, krediler ve iç talepteki etkileri yakından izlenmektedir. O ibare, öyle bir ibare gitmiş. Onun yerine e, gelen bir yeni bir ara var mı? Krediler yok, yurt içi talepteki dengelenme var. Yani kredileri şu kompozisyonda ikinci plana atmış. Bu da bir şahin görüntü hikayesi. Çünkü herkes krediler üzerinden, kredi faizi üzerinden gidiyor. Üçüncü tarafa geldiğimde orada daha sert şeyler var. Şimdi yumuşak tabirler olur ya. Diyor ki işte parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenmeye devam edecektir. Bu yumuşak bir ifade, yenisinde diyor ki desteklenecektir. Yani tereddüt falan yok orada, sert girmiş. Sterilizasyon araçları kısmına baktığında da orada diyordu ki öncekinde gerektiğinde çeşitlendirilerek, gerektiğinde falan yok. Burada da net bir şekilde, etkin şekilde ben bunu kullanacağım diyor. Yani bu görüntü itibariyle şahin, oldukça şahin ama krediler tarafı ve gıda enflasyon fiyatlarının baskısının kalkacağını ifade etmesi de o da artı bir değişik geliyor. Ama genel anlam itibariyle bakarsan o kredinin lafının çıkmasıyla birlikte ben faiz indirim tartışması şu kompozisyonda olsa olsa anca Aralık'ta olur. Şimdi gıdanın çekilmesi, sektörün krediler üzerinden büyüme, kredi faizleri insin, hatta dün işte yüz baz puan bile inse politika faizi yeter cümleleri vardı. Buna karşılık krediler tarafını parasal sıkılaştırma, krediler tarafının göz ardı edilmesi en azından metinde, sonuçta etmiyorlardı da metinde onun çıkması bir ilginç geldi bana. Ve bu ilginçlik dediğim gibi yani reel sektör bundan umutlanabilir mi? Bence faiz indirimi konusunda pek umutlu olmalarına gerek yok diyorum. Piyasa o karardan etkilenmiş yani rahat bir şekilde söyleyebiliyorum çünkü Korkum on binin üzerinde kalacağız ama geçen hafta Perşembe günü piyasa yukarı çıktı. Cuma günü net bir şekilde dağıldı. Dün piyasa yukarı çıktı. Ana bir etmende bir değişiklik yok. Bugün de pek iştah yoktu. Sabahtan beri iştah yoktu. Merkez Bankası'ndan da şahinliği biraz görünce yavaşlamış denebilir ama sektör olarak bütün sektörlerde sabahtan itibaren bir zayıflık vardı. Bu da zaten dünkü yükselişte ısrarla söylediğimiz bir nokta. İşlem hacmi bu yükselişi net bir şekilde desteklemiyor. Sadece on bin üzerine attım. Psikolojik olarak rahatsın. Burada kalırsan yeni bir yol çıkarsan ama şu kompozisyonda iç tarafta seni yukarı atacak bir veri yok.